Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Eşitliği buraya aldık. Burada bir tam kare görüyoruz. X eksi 1'in karesi. İfadeyi açtığımızda x kare eksi 2x artı 1 eşittir x oldu. X'i eşitliğin sol tarafına alırsak x kare eksi 3x artı 1 eşittir 0 olur. Eşitliğin her iki tarafını x ile böldüğümüzde eşitliği bozmuş olmayız. Bu taraftaki ifadeyi ortak paydadan ayırmak istiyoruz. Yani x kare bölü x eksi 3x bölü x artı 1 bölü x olarak yazmak istiyoruz. Eşittir. 0'ın sıfırdan farklı bir sayıya bölümünden burası 0 oldu. X kare bölü x, x kareyi x çarpı x olarak düşündüğümüzde paydadaki x ile buradaki bir tane x'i sadeleştirdiğimizde x olur. Eksi buradaki x'leri sadeleştirebiliriz. 3 artı 1 bölü x eşittir 0 oldu. Buradan da x artı 1 bölü x'i 3 olarak elde ediyoruz. Buradan x kare artı 1 bölü x kareye ulaşmak için bu eşitlikte her iki tarafın karesini aldığımızda birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı x çarpı 1 bölü x artı ikincinin karesi yani 1 bölü x kare eşittir 3'ün karesinden 9 olur. Burada x'leri sadeleştirdiğimizde burası 2 çarpı 1'den 2 olur. 2'yi de eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde aradığımız ifade x kare artı 1 bölü x karenin değerini 7 olarak elde etmiş oluyoruz. Olduğuna göre x eksi y ifadesinin negatif değeri kaçtır? Verilen eşitlikleri buraya aldık. Eşitlikleri taraf tarafa topladığımızda burada x kareyi görüyoruz. Burada eksi xy, burada da eksi xy var. Eksi 2xy yazabiliriz. Bir de artı y kareyi yazdık. Böylece sol tarafı tamamlamış olduk. Eşittir 73 artı 71 144. Elde ettiğimiz bu ifadeye baktığımızda bir tam kare görüyoruz. X eksi y'nin karesi eşittir 144. Buradan da 12'nin karesi 144 olduğuna göre x eksi y eşittir 12 veya x eksi y eşittir eksi 12 diyebiliriz. Bize x eksi y ifadesinin negatif değeri soruluyor. O halde cevabımız eksi 12 olur.
Olduğuna göre ifadesinin pozitif değeri kaçtır? X eksi y artı z ifadesinin pozitif değerini arıyoruz. Bu ifadeye t diyelim ve eşitliğin her iki tarafının karesini alalım istiyoruz. Buradaki ifadenin karesini açtığımızda karşımıza buradaki eşitlikteki bu ifadeler yardımıyla hesaplayabileceğimiz ifadeler çıkacak. Burada parantez içerisinde 3 tane terim görüyoruz. Bu nedenle x ve eksi y'yi, yani x eksi y'yi birlikte düşüneceğiz. Bunu birinci terim olarak düşüneceğiz ve z'yi de ikinci terim olarak düşüneceğiz. O halde her zaman yaptığımız gibi parantezin karesini açarsak birincinin karesi, yani x eksi y'nin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı x eksi y çarpı z artı ikincinin karesi. İkincinin karesi z kare eşittir t kare. Burada da x eksi y'nin karesini açarsak yine birincinin karesi x kare. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı x çarpı y artı ikincinin karesi, yani y kare. Burada 2 ve z'yi parantez içerisine dağıtırsak 2xz eksi 2yz olur. Artı z kare eşittir t kare. Evet. Burada x kare artı y kare ve artı z kareyi yan yana yazmak istiyoruz. X kare artı y kare artı z kare. Diğer terimleri de birlikte yan yana yazmak istiyoruz. Onları da iki parantezine alarak yazacağız. İkilerin ortak olduğunu görüyoruz. 3 ifade içinde de 2 var. Artı 2 parantezinde. O halde burada eksi xy. Burayı paranteze almış olduk. Buraya baktığımızda artı xz görüyoruz. Ve burayı da paranteze alırsak burada da eksi yz kalır. Eşittir t kare. Böylece elde ettiğimiz ifadeye baktığımızda x kare artı y kare artı z karenin burada bize 101 olarak verildiğini görüyoruz. O halde buna 101 yazalım. Ve buradaki ifadenin de burayla aynı olduğunu görüyoruz. Eksi xy burada, artı xz burada ve eksi yz de burada. Böylece bu ifadenin de bize 10 olarak verildiğini görüyoruz.
Böylece 2 çarpı 10 20, 101 daha 121 eşittir t kare elde etmiş oluyoruz. 11'in karesinin 121 olduğunu biliyoruz. Böylece t'nin 11 veya eksi 11 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Bize ifadesinin pozitif değeri sorulduğu için de 11'i alıyoruz. Aradığımız ifadeye yani x eksi y artı z'ye sorunun başında t demiştik. O halde t'nin pozitif değerini 11 olarak elde ettiğimize göre x eksi y artı z'nin pozitif değeri 11 oldu. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Burada verilen ifadeye baktığımızda iki kare farkına uygun biçimde olduğunu görüyoruz. A eksi b çarpı a artı b biçiminde bir ifade. A yerinde karekök x'i, b yerinde de 1'i görüyoruz. Böylece bu ifadenin a kare eksi b kareye eşit olacağını biliyoruz. İki kare farkından. O halde karekök x'in karesi eksi 1'in karesi olarak yazabiliriz. Karekök x'in karesini alırken kare ile kökün sadeleşebileceğini biliyoruz. Buradan burası x, 1'in karesi de 1 olduğuna göre x eksi 1 olur. O halde eşittir 20'den. Böylece x'in değerinin 21 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Bize verilen bu ifadenin değerini hesaplamak istiyoruz. Bunun için üst tarafta ve alt tarafta öncelikle payda eşitlemek istiyoruz. Burada kısa yolla payda eşitlersek x kare ile 1'i çarptığımızda x kare olur. Eksi 1 bölü x kare. Alt tarafta da yine aynı şekilde payda eşitlediğimizde x ile 1'i çarptığımızda x artı 1 bölü x. Burada 1'i 1'in karesi olarak düşündüğümüzde burası iki kare farkına uygun biçimde oluyor ki ona göre çarpanlarını ayırabiliriz. Nasıl yazarız? X eksi 1 çarpı x artı 1 bölü payda da x kare var. Alttaki ifadeyi ters çevirip çarparak bölmeyi yapmak istiyoruz. X artı 1 bölü x'i ters çevirdiğimizde x bölü x artı 1 olur. Böylece x artı 1'leri sadeleştirebiliriz. Burada da x kareyi x çarpı x olarak düşündüğümüzde buradaki x'lerden bir tanesiyle buradaki x'i sadeleştirebiliriz. Böylece geride x eksi 1, alt tarafta da x kalıyor. X eksi 1 bölü x olarak bu ifadeyi en sade biçime getirmiş oluyoruz. X'i 21 olarak elde etmiştik. O halde x'in yerine 21'i yazarsak böylece 21 eksi 1 bölü 21, buradan da ifadenin değerini 20 bölü 21 olarak elde etmiş oluyoruz.
A ve B tam sayılardır. Olduğuna göre A artı B toplamının değeri kaçtır? İlk olarak eşitliğin sol tarafındaki bu ifadede 13 yerine 7 artı 6 yazmak istiyoruz. Parantezin içerisinde de 7'nin karesi artı 6'nın karesi var. Şimdi bu ifadeyi 7 eksi 6 ile çarpmak ve eşitliğin düzeltiyorum ifadenin değişmemesi adına 7 eksi 6 ile bölmek istiyoruz. Böylece 7 eksi 6'ları sadeleştirirsek ifadede yine bir değişiklik olmayacaktır. Böylece şuradaki kısımda iki kare farkına uygun bir ifade elde ettiğimize dikkat edelim. 7 eksi 6 çarpı 7 artı 6 iki kare farkı özelliğine göre 7'nin karesi eksi 6'nın karesine eşittir. Böylece burada da 7'nin karesi artı 6'nın karesi var. Yazarsak 7'nin karesi eksi 6'nın karesi çarpı 7'nin karesi artı 6'nın karesi oldu. Bu arada payda 7 eksi 6'dan 1 olduğu için paydayı yazmayabiliriz. Elde ettiğimiz bu ifadeye baktığımızda bunun da iki kare farkına uygun biçimde olduğunu görüyoruz. 7'nin karesini A, 6'nın karesini de B olarak düşünürsek böylece burası A eksi B, burası da A artı B biçiminde. O halde A eksi B ile A artı B'nin çarpımı da A kare eksi B kare eşit olduğuna göre bu ifadeyi nasıl yazabiliriz? 7'nin karesinin karesi yani A'nın karesi eksi B'nin karesi, B de 6'nın karesiydi. O halde 6'nın karesinin karesi. Bu da burada üstleri çarparsak 7 üzeri 4 eksi 6 üzeri 4'e eşit olmuş olur. Böylece eşitliğin sol tarafını 7 üzeri 4 eksi 6 üzeri 4 olarak elde etmiş olduk. Şimdi eşitliğin sağ tarafında yazalım. A çarpı 7 üzeri 4 eksi B çarpı 3 üzeri 4. Burada 7 üzeri 4'lerin aynı olduğunu görüyoruz. Burada ise 6 üzeri 4, burada ise 3 üzeri 4 var. 6 üzeri 4'te 6'yı 2 çarpı 3 olarak yazabiliriz. Ve burada 4'ü çarpanlar üzerine dağıtırsak 7 üzeri 4 eksi 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 olur. Böylece 7 üzeri 4 ile 3 üzeri 4 kısımlarını aynı yapmış olduk. O halde eşitliğin sağlanması adına buradaki 7 üzeri 4'ün katsayısı A olarak yazılmış. Buradaki 7 üzeri 4'ün katsayısını da 1 olarak düşünürsek 1 eşittir A.
Ve buradaki 3 üzeri 4'ün katsayılarının eşit olduğunu düşünürsek o halde eksi 2 üzeri 4 eşittir eksi b. Böylece a'nın 1'e eşit olduğunu elde etmiş oluyoruz. Buradan da eksi 16 eşittir eksi b'den b'nin de 16 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Böylece bize sorulan a artı b toplamı 1 artı 16'dan 17 olur. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Verilen eşitlikte eşitliğin her iki tarafının karesini almak istiyoruz. Böylece parantezin karesini açarsak birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı x çarpı 1 bölü x artı ikincinin karesi 1 bölü x kare eşittir 3'ün karesinden 9 oldu. Burada x'leri sadeleştirdiğimizde burası eksi 2 olur. Eksi 2 eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde böylece x kare artı 1 bölü x kareyi 11 olarak elde etmiş oluyoruz. Elde ettiğimiz bu ifadede yine eşitliğin iki tarafının karesini alırsak bu da bizi x üzeri 4 artı 1 bölü x üzeri 4 ifadesinin değerine götürecek. Birincinin karesi yani x karenin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani 2 çarpı x kare çarpı 1 bölü x kare artı ikincinin karesi yani 1 bölü x karenin karesi eşittir 11'in karesi 121. Böylece buradaki x kareleri sadeleştirdiğimizde burası artı 2 olur. Artı 2 eşitliğin diğer tarafına gönderirsek burası 119 olur. X karenin karesi x üzeri 4 artı 1 bölü x karenin karesi de 1 bölü x üzeri 4 olduğuna göre böylece aradığımız x üzeri 4 artı 1 bölü x üzeri 4 ifadesinin değerini 119 olarak elde etmiş oluyoruz. Olmak üzere olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Verilen bu eşitlikte 19'u 16 artı 3 olarak düşünüyoruz ve 16'yı eşitliğin sol tarafına gönderirken 12 bölü karekök x'i de eşitliğin sağ tarafına göndermek istiyoruz. Böylece burada x vardı. 16'da gelince eşitliğin sol tarafı x eksi 16 oldu. Eşittir. Eşitliğin sağ tarafında 3 vardı. 12 bölü karekök x eşitliğin sağ tarafına gelince 3 eksi 12 bölü karekök x oldu.
Burada x'i karekök x'in karesi 16'yı da 4'ün karesi olarak düşünüp ifadeyi iki kare farkına uygun biçimde yazmış oluyoruz. Burada kare ile kökün sadeleşmesi durumunda yeniden ifade x olacaktır. 4'ün karesinin de 16 olduğunu biliyoruz. Böylece iki kare farkına uygun biçimde bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak karekök x artı 4 çarpı karekök x eksi 4 olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Eşitliğin sağ tarafında payda eşitlersek burayı karekök x ile 3'ü çarparak kısa yoldan yazacağız. 3 karekök x eksi 12 bölü karekök x olarak yazmış oluruz. Üst kısmı 3 parantezine alabiliriz. 3 parantezine aldığımızda karekök x eksi 4 olur. Böylece ifadeyi şöyle yazabiliriz. 3'ü ve paydadaki karekök x'i yazıyoruz. 3 bölü karekök x çarpı sonra da karekök x eksi 4'ü. Karekök x eksi 4. Böylece burayla burayı çarptığımızda yine buranın aynısı olur. Paydayı da yine aynı şekilde yazdık. Karekök x, karekök x. Böylece eşitliğe baktığımızda burada karekök x eksi 4'ü, burada da yine aynı ifade karekök x eksi 4'ü görüyoruz. O halde bu eşitliğin sağlanması adına iki durum söz konusu olabilir. Bu karekök x eksi 4 ifadesinin değeri 0 olabilir. Böylece 0 ile bir sayının çarpımı 0. Eşitliğin sağ tarafında da yine 0 ile bir sayının çarpımının 0 olduğunu düşündüğümüzde eşitliğin iki tarafı da 0 olur. Böylece 0 eşittir 0'dan eşitlik sağlanmış olur. İkinci durum, buradaki ifade ile yani karekök x artı 4 ile 3 bölü karekök x'in eşit olması. Eğer bu ifadeler birbirine eşit olursa buradaki karekök x eksi 4 ile karekök x eksi 4 de birbirine eşit. O halde eşitliğin sol tarafı ile sağ tarafı birbiriyle aynı ifadelerden oluşur. Yani iki taraf birbiriyle aynı olur. Böylece eşitlik sağlanmış olur. O halde ikinci durumda karekök x artı 4 eşittir 3 bölü karekök x olması durumu. Buradan eksi 4'ü karşıya gönderirsek karekök x eşittir 4 olur ve 16'nın karekökünün 4 olduğunu biliyoruz. Böylece buradan x'in 16 olduğunu elde ederiz ki sorunun başında x'in 16 olmadığı bize ifade edilmiş. Dolayısıyla x'in 16 olmayacağını anlıyoruz. Buradaki elde ettiğimiz eşitlikte içler dışlar çarpımı yaparsak karekök x ile karekök x artı 4'ü çarpacağız. Bu tarafta eşittir 3 oldu. Burada da çarpmayı yaparsak karekök x ile karekök x'i çarptığımızda x artı karekök x ile 4'ü çarptığımızda 4 karekök x eşittir 3 elde ederiz ki elde ettiğimiz bu ifadenin bize sorulan ifade olduğunu görüyoruz. X artı 4 karekök x, o halde sonucumuz 3 olur.